Selamlar. 14 Mayıs Çarşamba gününün astrolojik öngörüsü için birlikteyiz. Ay Yay burcunda ve Antares sabit yıldızında günümüze başlıyoruz arkadaşlar. Antares biraz savaş enerjisi verir. Gerçekten aşırı dürtüsellik verir. Tahammül seviyesinin az olmasını ve gereğinden fazla cesareti verir. Şimdi şöyle bir pozitiflik var. Hem Venüs'le hem de Mars'le arasında pozitif açı var. Öte yandan Venüs'ümüz de Güneş tutulması derecesinde olduğu için Mart sonunda ilişkisel ve parasal anlamda yaşamış olduğunuz sıkıntılar varsa onları çözmek için enerjiniz ve dürtünüz çarşamba gününe çok müsait olacaktır. Eğer ilişkilerinizi ve para mevzularınızı toparlamak, Mart-Nisan aylarında yaşadığınız buradaki sıkıntıları çözmeye çalışmak gibi niyetleriniz varsa egodan ve kibirden uzak durursanız, savaş enerjisinden uzak durur, dili yumuşatırsanız bunları değerlendirmek açısından oldukça faydalı bir gün olduğunu çarşamba gününü söyleyebilirim size. Zaten ateş enerjisi çok aktif olduğu için gerçekten dürtüsellik, güç, kendine aşırı güven. Tabi buradaki cesaret birazcık egoya da kayabilir. Gereğinden fazladan uzak durmakta fayda olduğunu hatırlatmak istiyorum. Bunlar açısından çok aktif. Venüs dediğim gibi tutulma derecesinde, tutulma dereceleri çok önemlidir. Tetiklenmeler verir çünkü. Hangi açıdan? İşte aşk ve para dediğimiz açıdan. Lütfen intikam dürtüsünden, savaş açma dürtüsünden, olayları daha çok kızıştırmaktan uzak durun. Çünkü çözmek için gittiğinizde en ufak duyacağınız bir negatiflik ya da hayır cümlesi sizi aşırı derecede gaza getirip intikam dürtüsüyle yanıp kavrulmanıza, ben sana bir adım geldim sen atmıyor musun, ben sana gününü gösteririm kafasına girmemize sebep olabileceği için maddi konularda ve ilişkisel konularda kaş yapayım derken göz çıkarmamak adına buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan fanatik tavırlar, aşırı tutku, takıntıları çalıştırabilecek bir pozisyondur. Bunlardan uzak durup pozitif anlamda enerji olarak kullanalım. Bence spora başlanabilir bir görünümdür bu görünüm. Hem enerjimizi hem stresimizi atmış oluruz. Ama spor yaralanmalarına dikkat edin. Çünkü eklemleri, sinirleri biraz rahatsız edebilecek bir görünümdür aynı zamanda. Onun dışında bu enerjiyi aktif olarak çarşamba günü kullanabileceğimizi hatırlatmak istiyorum sizlere. Beni Instagram ve YouTube kanalımdan da takip edebilir. Danışmanlık almak için DM'den iletişime geçebilirsiniz. Yorumlarınız ve beğenileriniz de benim için çok kıymetli. Hepsi için teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir çarşamba günü olsun. Hoşça kalın.